on yedi Mayıs saat tam yirmi bir otuzda biri düşüncelerini kağıda dökerken, bu düşüncelerden az sonra haberdar olacak Merve, günlük temizlik ritüelini bitirmek üzereydi. Düşünceler de ona doğru çoktan yola çıkmıştı. Ama o bu randevuya biraz geç kalacaktı. Önce düzeltmesi gereken bir resim vardı. Merve dokuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda dünyaya geldiğinde annesi onun diğer çocuklardan farklı olduğunu hemen anlamıştı. Ancak bu farklılığın nereden geldiğini anlaması pek uzun sürmedi. Genler iki kuşak atlayarak pek de sevilmeyen büyük büyük annesinin temizlik ve simetri obsesyonunu Merve'ye taşımıştı. Merve en sonunda yalnız ve takıntılı bir sekreter olarak otuz yaşına geldi.
Alo. Ha, siz miydiniz efendim? Tabii, yarın postalarım. İyi geceler. İyi günler.
Aslında olan şuydu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılının Ekim ayının otuzuncu gününde yeni bir arabayla yeni bir köprüden geçip yeni bir ilişkiye giren çift yeni bir döllenmeye sebep oldu. Bu döllenme zaruri bir evlilikle sonuçlandı ve Safa dünyaya geldi. İsim yüzünden yaşanan kriz iki dedesinin de ismini almasıyla son buldu. Babası Safa'nın iyi bir futbolcu olmasını isterken, annesi ise onun iyi bir dansçı olmasını istedi. Ama o çok da başarılı olmayan bir yazar oldu. Yazdığı üç romanı da reddedildi. Ancak dördüncü romanı onaylandı. Safa yayıncıya postalayacağı cinayet romanının son düzeltmelerini yaparken, beğenilmeyen sayfaları uçak oluyor ve yolculukları duvarda son buluyordu.
Ancak içlerinden bir tanesinin yolculuğu devam edecekti.